Karaca Test Mutfağımıza hoş geldiniz. Bir tanesi böyle dondurmalı, öbürü de yanında dilek lokumuyla iki tane kahvenin böyle tadını yükseltecek tarifim var. Her gün içtiğimiz kahveyi bir iki tane dokunuşla daha da keyifli bir hale getirebilir miyiz? Size böyle tatlı küçük ipuçları vermek istiyorum ve bir anda çat kapı bir sevdiğiniz bir insan geldi, onunla kahve içeceksiniz. O ikili güzel muhabbeti daha da özel bir yere taşıyacak ipuçlarım var sizin için. Şimdi ilk başta hatır hüpümüzle güzelce kahvemizi demleyelim. Birkaç tane örnek yapacağım için aynı cezvedeki gibi pişirmek istediğim kadar kahvenin suyunu içine koyuyorum. Suyumuz tamam. Gelelim kahvemize. Mis kokulu böyle çifte kavrulmuş kahvem hazır. Şimdi bundan her bir fincan için bir ölçü ekliyorum. Şöyle bir karıştırdım ve hemen güzelce pişmeye başladı. O olurken çok hızlı bir dilek kurabiyesi yapmak istiyorum. O da ne? Hani biz kahvede bir taraftan da fal bakarız ya. Aslında sevdiğimiz insanlara fal bakar gibi güzel dilekleri iletmenin de hoş bir yöntemi olabilir. Şimdi tezgahıma bir parça nişasta, bir parça da pudra şekeri koyuyorum. Bir tane de böyle lokum alıyorum. Lokumun üzerine de biraz daha ekliyorum bunlardan. Ve böyle minik merdane ile böyle bastırarak açıyorum. Böyle bazı lokumlar daha inatçı oluyor, bazıları daha kolay açılıyor. Bu bugün inatçı olanlardan. Şimdi böyle lokumu bir parça açtım. İçine ister fındık, ister fıstık. Bize böyle güzel bir arkadaşım gönderdi. Antep fıstığı var. Ortasına böyle bir parça Antep fıstığını koyuyorum. Sonra böyle parmağımı ıslatıyorum. Bir bu tarafına, bir tam karşısına. Yani saat 12, saat 6, bir de 3 ve 9'u hafifçe parmağımın ucunu dokundurarak ıslatıyorum. Sonra bunu böyle kapatıyorum. Bir böyle Kayseri mantısı kapatır gibi aslında. Şöyle bir çiçek gibi oluyor. Buraya güzel dilekler yazdım. 2020 yılı senin yılın olsun diye. Bunu mesela bu arasından kenarına yerleştiriyorum. Bunun gibi 3-4 tane dilek lokumu yapacağım. Sevdiğimiz insanların kahvelerinin yanına kaderine hangisi gelirse.
Gelelim şimdi ikincisine. Bu benim en sevdiğim tariflerimden bir tanesi. Güzel Maraş dondurmalı bir Türk kahvesi içme fırsatı aslında. Şimdi güzel bir fincanımız var. Buna böyle minik bir parisyenle iki top dondurma koyuyorum. İki tane top dondurmacık, sadece o kadar. Yanında da böyle minik kıtır kıtır bezeler var. Bu bezeleri pastaneden de alabilirsiniz. Kendiniz de çok rahat bir parça yumurta akı ve azıcık pudra şekeriyle yapabilirsiniz. Benim hüpüm de artık kahveler oldu diyor. Hazır artık kahveni içebilirsin diyor. Şimdi önce bu dondurmalı kahveye güzelce koyalım. Şimdi bir parça kahveyi koyuyorum. Şimdi yavaş yavaş o dondurmalar kahvenin içerisinde eriyecek. Bir de bu ikinci sunumumuzda buradan böyle. Şimdi bol köpüklü Türk kahvemiz hazır. Türk kahvesinin şöyle bir şeysi var. Ben ilk mutfağa, ilk yemek yapmaya gerçekten kahve yaparak başladım. Daha böyle boyum ocak seviyesine ancak yetişiyordu. Kahvenin içini göremiyordum. Cezvenin içini göremediğim zamanlardı. Bizim Kıbrıs'ta günde en az 3 kere kahve içilir. Ve ailenin hep bu kahveleri küçük çocuğu yapar. Ben de ailenin uzun süre en küçük çocuğu bendim. Dolayısıyla kahve yapma konusunda bayağı ehli keyif de oldum. Hem de iyi de olduğumu tahmin ediyorum. Orada şimdi kahveyi içerken klasik benim rahmetli dedemden öğrendim. Dedem normalde hani biz nedir hiç çok ses çıkarmamamız önemli ama dedem hayır öyle olmaz kızım derdi. Böyle kahveyi uzatmışsa bizim Hatır'ın yeni soy ismi gibi hüp diye havayla beraber karışık kahveyi aldığımızda birazcık hüplü ve sesli oluyor ama tadı çok daha güzel oluyor. Biraz hava, biraz kahveyle ağızda lezzetleniyor. Yanındaki dilek lokumunda bir parça kahveden birazcık da lokumundan yiyebiliriz şöyle. Ve peki benim bahtımda vermiş mutluluk ve sevgiden ağla sadece diye çıktı. Kendime güzel bir dilek yazmışım. O fıstıkla o lokum bir aradalığı. Ondan sonra üstüne bir parça Kahveyle başka bir şey oluyor. Şimdi burada böyle bir dünya var. Peki burada ne var? Buradaysa başka bir şey var. Bu kahvenin üstüne bir iki tane de bezeyi böyle atabiliriz. İster bütün, ister parçalayarak. Sade bir kahvemiz var. İçerisine bir parça dondurma, bir parça da kıtırtısıyla. Çok başka bir şey oluyor. İçinde şu an böyle siz az görüyorsunuz ama bir parça dondurma. O dondurmanın tadı, bezenin kıtırtısı, hepsi bir arada küçük bir şölen. Bu nedir? Artık böyle yemekten sonra tatlı yapmak istemeyebilirsiniz. Bir davet, bir misafir olur. İnsanlar artık korkuyorlar biliyorsunuz. O yüzden böyle küçük bir ikramda bir parça beze, azıcık dondurma müthiş bir şeye dönüşebiliyor. Ehli keyfin keyfini kim tazeler? Bilir misiniz? Siz duydunuz mu? Bize hep söylenen, ben böyle kahveyi pişirip aile büyüklerine götürdüğümde şöyle derlerdi. Ehli keyfini kim tazeler kızım? Kim? Taze elden, taze pişmiş, taze kahveler. Oh. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle videolardan daha bir sürü geliyor. Ve siz abone olduğunuzda, alta güzel bir yorum yazdığınızda, sevdiğiniz birine tavsiye ettiğinizde bize bir şekilde bunun haberleri geliyor. Ve biz o gazla daha da fazlasını yapmak istiyoruz sizin için. İstediğiniz bir şeyler varsa lütfen aşağıya da yazın. Refika ben şöyle yapmak istiyorum, böyle yapmak istiyorum. Onları da biz eklemiş olalım. Bizden şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.